Evet değerli takipçilerim, sektörel olarak video çok çektiğim için ses kalitesinin bozulduğunu düşündüğüm için mikrofon arayışına girmiştim, yaka mikrofonu. Ee, çeşitli influencerlarda mikrofonlar görüyordum. Araştırdığımda üç, dört, beş bin, altı bin lira gibi fiyatlar gördüm ve o parayı vermek istemedim işin açıkçası. Ufak yolu bir şeyle nasıl çözerim dedim. Amazon'da bu ürünü buldum. Yurt dışından geldi bir hafta gibi bir sürede. üç yüz liraya aldım. Çok şey bekliyor muydum? İşin açıkçası beklemiyordum ama umulmadık taş baş yardı. Ben bunu tabii kullandım, açtım. Şrinkli bir kutuda gelmişti. Üstleri kaplıydı. Açılmış haliyle sizlerle tekrar paylaşmak istedim. Belki soran arkadaşlarımdan almak isteyenler olur. İçinden bir kullanma kitapçığı çıkıyor. Bu kullanma kitapçığında Türkçe tabii ki yok. Türkiye'de bir temsilcisi var bu ürünün. Bu kutunun içinden bir adet Type-C şarj kablosu. Bunun içinde de bu mikrofonun sünger yedeği ve buraya takılan, yakanıza takacağınız klipsin bir adet yedeği mevcut bunun içinde. Şu ve bu, bunun içinde bir adet Type-C kablo var. Aynı şekilde de bunu taşımak için bir kılıf var. Ben tabii bu kılıfı kullanırım dedim ama bu kılıfı kullanmadım. Onun yerine evde boş bir U S B kutusu vardı. Onun içine koyarak taşıyorum ki ezilmesin, kırılmasın diye bu kılıfla kullanıyorum. Şimdi bunun kullanımı nasıl? İki aparattan oluşuyor. Bu aparatı, burası da iPhone girişi. Bunu iPhone'unuzun arkasına bağlıyorsunuz. Burası da Lightning gördüğünüz gibi. Burası da Lightning'de şarj oluyor ama şarj olmasına, bu parçanın şarj olmasına gerek yok. Bunu telefonunuza taktığınızda şurada bir kırmızı ışık yanıyor. Bu kırmızı ışıkla birlikte telefonunuzla eşleşiyor. Bluetooth falan ekstra bir bağlantı yapmanıza hiçbir şekilde gerek yok. Peki bu nasıl çalışıyor? Bunu da düğmeden açtığınızda bir yeşil ışık yanıp sönmeye başlıyor. Bu yeşil ışık yanıp söndükten sonra eğer bu parçada telefonun arkasına takılıysa bu göreceğiniz gibi sabitleniyor. Şimdi size göstermek için telefonun arkasına takıyorum. Burada kırmızı ışığın yandığını gösteremeyeceğim. Ha bu arada telefonunuza takarken aynı zamanda da şarj ihtiyacınız varsa burayı iPhone şarjıyla şarj edebiliyorsunuz. Şimdi takıyorum ve sesteki değişimi siz de göreceksiniz. Nereden nereye döndü? İkinci dakika, iki dakika kırk üç, kırk dört, kırk beşten sonra sağ ve sesteki farkı görün. Siz neler kullanıyorsunuz? Sizde ne cihazlar var? Bu cihazın performansını ve sesini nasıl buldunuz? Paylaşırsanız mutlu olurum. İyi günler.